Belki de atlamalıyız.
120 kilometreyle giderken mi?
Çarpma ya da nükleer patlama, birini seç.
Ah, buna neden gönüllü olduk ki?
Bir dahaki sefere bizi vazgeçirmekte daha başarılı ol, olur mu?
Gelecek sefer.
Trenin arkasında olsak birkaç saniye kazanırdık, öyle değil mi?
Miko, en azından bu işte birlikteyiz.
Ref, bu çok önemli. Gitarımı Bulkhead'e bırakıyorum.
Hemen vasiyete geçme.
Optimus nerede?
Trene yetişmeye çalışıyor.
İyi denemeydi uzaylı. Ama Mek hala ev sahibi takım ve bir dahaki sefere dengeyi kurmanın bir yolunu bulacağız. Nasıl çalıştığınızı görmek için içinizi açmamız gerekse bile.
Optimus, sen ve çocuklar tek parça mısınız?
Evet öyle Ratchet. Kriz önlendi. Ama şu anda yaşadığımız dünya önceden tahmin ettiğimizden değişikmiş. Burada da buraya özgü Decepticonlar var. İnsan şeklinde.